Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Lite'da nasıl bedava kasa açılır? Bunun bir tane videosunu çekmiştim. Şu anda o görevlerden bir tanesini yaptım ve kasa açılımı yapacağız. Kısa olarak özet geçelim. Şurada gördüğünüz etkinliği görüyorsunuz. Buna bir kere tıklayın. Evet, şimdi burada görevlere bakıyoruz. Şu andaki görev şu 5. görev, bir saniye. Pardon, 4. görevmiş. Space'e bastığım için de aşağı kayıyor. Gördüğünüz gibi 5 herhangi bir haritada 5 maç at ve sonucunda 50 chicken medal verelim diyor ve ben bunu yaptım. 50'sini aldım. Şuradan göstereyim. Gördüğünüz gibi alındı. Şimdi kasa açılımına geçelim. Dükkana giriyoruz. Buradan yeni bir sandık gelmiş. Burada çok fazla item olmadığı için kask vesaire silah deseni, ben özel sandıklar açıyorum. Şimdi bir tane tekli vurdum. Tekrar dene. Son bir kere daha açıyorum ve şimdi onlu vuracağım. Gördüğünüz gibi 40 parçaya bir onlu vurabiliyoruz. Umarım şu M4 deseni gelir. Hemen bir totem yapayım. Ve açıyoruz arkadaşlar. Haydi bismillah. Bir Kar 98 deseni, bir AK deseni, bir de M16. Çok mükemmel bir kasa açılımı oldu arkadaşlar bence. Benim M16 skinim yoktu. AK skinim de yoktu. Bu kıyafet de yoktu. Karakteri kız yaparsak mükemmel bir set olduğunu düşünüyorum. Şimdi silahlara gelelim. M16'm gördüğünüz gibi yoktu. Bunu kullanıyorum. Ve AK desenim de yoktu. Kar 98'im vardı.
Bakalım hangisi daha güzel. Bence bu Kar 98 deseni daha güzel. Şuradaki altın detaylarından dolayı. Yani değişen bir şey yok ama bence bu daha güzel. AK desenimiz yoktu. Bunu da hemen kuşanalım. Evet arkadaşlar. Buradaki fazlalıkları da hemen iade edelim. Parçacığa dönüştürelim. Evet arkadaşlar, kasa açılımımız burada sona erdi. Güzel bir kasa açılımıydı. Evet, bence güzeldi. Hem bedavadan görev yaparak kasa açıyoruz. Hem de hiçbir yani kanun dışı bir şey değil. Yani oyunla ilgili oyunun verdiği görevleri yaparak bu kasaları açabiliyoruz. Şu anda Nisan ayının görevleri bitti. Bir dahaki aylarda gelir mi? Gelir. Çünkü ben bir kere daha Ocak ya da Şubat ya da Mart'ta da vardı bu etkinlikten. Bu ikinci kez geldi. Üçüncüsü gelmez mi? Gelir. Bekleyelim, görelim. Yani şuradaki etkinlikleri takip edelim. Burada iki etkinliği, yani bunlar fazlalaşabilir. Bunları takip edelim arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla böyle video gelmesi için beğenip yorum yapıp like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere, bay bay.